Merhaba çocuklar. Umarım iyisinizdir. Bugün kandil. Annenizden, babanızdan veyahut arkadaşlarınızdan ya da televizyonlardan herhangi birisinden duymuş olabilirsiniz. Kandil ne demek? Değil mi Işıl?
Aa, evet. Merhaba çocuklar. Umarım iyisinizdir.
Evet, Işıl'cığım kandil ne demek biliyor musun?
Aa, aa, çok değişik ya. Ne demek?
Kandil ışıklandırılmış fener demek. Çıtı pıtı ışıklar, rengarenk, bol, çok tatlı çocukların seveceği güzel bir ışık gösterisi gibi.
Ya, aa, ben çok severim.
Evet, bizler de çok severiz. Kandil dediğimiz zaman yani o ışıklandırılmış fenerin etrafında bütün akrabalar, eşler, dostlar, çocuklar toplanıp birbirimize hayır dualar etmemiz, birlikte vakit geçirmemiz, eğlenmemiz, birbirlerimize güzel dileklerde, dualarda bulunmamız.
Evet. Ya.
Evet, çok güzel bir şey değil mi çocuklar? Böyle kandiller bizlerin bir araya gelmesini sağlıyor. Birbirimizle sohbet etmemizi, eğlenmemizi, güzel güzel dileklerde bulunmamızı sağlıyor. Ben çok seviyorum. Umarım sizler de çok sever ve çok güzel vakitler geçirirsiniz.